Merhaba arkadaşlar. Fiziki haritalarda yeryüzünü gösterme yöntemlerine geldik. Serkan Hocam merhaba.
Merhaba Erkan Hocam.
Hazır mısın abi?
Hazırım abicim. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz fiziki haritalarda yeryüzü şekillerinin gösterilme yöntemleri arkadaşlar. Yeryüzü şekilleri fiziki haritalarda beş farklı şekilde gösteriliyor. Bunlardan biri izohips yöntemi. Diğeri renklendirme yöntemi, bir diğeri kabartma yöntemi, tarama ve gölgelendirme yöntemi olarak göreceğiz arkadaşlar. Bunları önem sırasına göre sıralamak istersek arkadaşlar, soru değeri en yüksek olan yöntem izohips yöntemi arkadaşlar. Zaten bunu ayrıntılı bir şekilde size anlatacağız. Sonrasında arkadaşlar diğer önemli olan yöntem renklendirme yöntemi. Neden önemlidir? Çünkü arkadaşlar evinizde atlaslarla çalıştığınız zaman coğrafya dersine atlaslarda hazırlanan fiziki haritaların tamamı renklendirme yöntemiyle çiziliyor. Bu yöntemi iyi bir şekilde anlar iseniz renklendirme yöntemiyle çizilmiş haritaları rahat bir şekilde yorumlayabilirsiniz. Diğer yöntemimiz önem sırasına göre kabartma yöntemi. Zaten onun içerisine girdiğimizde neden önemli olduğunu anlatacağız. Bu son iki yöntem arkadaşlar belki birer şık olarak maddelerde karşınıza çıkabilir. Onun dışında soru olarak karşımıza çıkmıyor. Tabii onun da ayrıntılarını öğreteceğiz size. Burada bir notumuz var. Fiziki haritalarda yer şekillerini gösteren haritalara biz topografya haritaları diyoruz. Öğrenciler bu kavramı gördüğünde karıştırıyorlar. Yer şekillerini gösteren haritaya topografya haritası diyoruz. O zaman izohips yöntemiyle başlayalım mı Erkan Hocam?
Başlayalım abi.
Evet arkadaşlar, ilk yöntemimiz izohips, yani diğer ismiyle eş yükselti yöntemi. Öncelikle izohipsimizin tanımı nedir? Bundan bahsedelim. Yüksekliği aynı olan noktaların birleştirilmesiyle elde edilen iç içe kapalı çizgilere biz izohips diyoruz. Yani eş yükselti eğrisi diyoruz. Şimdi bunu tanım olarak ezberlemeniz size bir şey ifade etmeyecek. O zaman kendi izohipsimizi kendimiz çizelim. Nasıl bir şey olduğunu görmeye çalışalım. Ne demişti tanımımızda? Yüksekliği aynı olan noktaların birleştirilmesiyle elde edilen.
Birleştirilmesiyle elde edilen.
O zaman yüksekliği aynı olan noktalar belirleyelim. Diyelim ki bu dağımızın burasında yükselti on metre, burası on metre, burası on metre olsun. Bunları ne yapacaktık Erkan Hocam?
Bunları birleştirecektik.
Birleştirecektik. Peki Erkan Hocam, biz harita çizerken nereden bakıyorduk?
Tepeden bakıyorduk.
Kuşlar gibi bakıyorduk. O zaman bu dağın arka tarafını da görebiliyor muyduk?
Tabii ki.
O zaman oradaki onları da almam gerekecek. Onları da aldım.
Diyelim ki burada yükselti yirmi metre, yirmi metre, yirmi metre. Ne yapıyoruz bunları?
Birleştiriyoruz.
Birleştirdik. Dağın arkasını da aldık mı?
Evet.
Son olsun otuz metre, otuz metre. Birleştirdik. Dağın arkasını da aldık. Peki biz harita çizerken bunu nereye aktarıyorduk?
Bir düzleme aktarıyorduk.
O zaman bu üç boyutlu dağı bir düzleme aktaracağım. Ne yapacağım? Kafasına bastıracağım. Pestilini çıkartacağım. Ben bunun kafasına basar isem bu halkaların hepsi iç içe geçecek midir Erkan Hocam?
Evet.
O zaman izohipsimiz neymiş? Tanımı bir daha alıyoruz. Yüksekliği aynı olan noktaların birleştirilmesiyle elde edilen iç içe kapalı çizgilere izohips diyormuşuz.
İzohips deniyordu.
Şimdi o zaman
Bu arada e, Suudi Arabistan'dan mı geliyorsunuz abi? Siz otuz metre gördüğünüz yere dağ mı diyorsunuz?
yanlış söylemiş olabiliriz. Tepe olsun Erkan Hocam, sıkma canını.
Peki.
O zaman izohipsin özellikleriyle devam edelim. Şöyle bir şey sorayım Erkan Hocam. Burada yükselti diyelim ki on metre olsun. Sence burada yükselti kaç metredir?
on metredir.
O zaman aynı çizgi üzerindeki tüm noktalarda yükselti, sence en içteki halka mı en yüksek yeri gösteriyor, en dıştaki halka mı?
Aynıdır. En içteki halka en yüksek yeri gösterir.
O zaman izohips haritasında en içteki halka en yüksek yeri, en dıştaki halka ise,
En alçak yeri gösterir.
evet, bunun istisnası olan bir özellik var sadece. Onu da ilerleyen slaytlarda sizinle paylaşacağız. Devam edelim. Erkan Hocam, insanlar niye izohips çiziyorlar?
E, merak ediyorlar.
Başka?
Para kazanmak istiyorlar.
Para kazanmak istiyorlar. Başka?
İnsanlığa bir yararımız dokunsun diyorlar.
Evet. Bizim Alican süzmemiz de tutturdu. Ben illahi insanlığa faydalı olacağım. Ve bir izohips haritası çizdi buraya. sıfır metre dedi, on metre, elli metre unuttu. iki yüz metre dedi. Eşek değilsiniz, bu aradakini de siz bulun dedi. Bulabilir miyiz Erkan Hocam sence?
Alican büyük bir eşeklik yapmış. Sebebi de şu. İzohips çizgileri aynı yükselti aralıklarla çizilmeli. Yoksa öbür türlü ben onu bulamam.
Değil mi? Burada kaç fark var? on. Burada kırk. Burada yüz elli. O zaman sabit bir aralıkla gitmediği için bunu bulamayız. Doğru mudur?
Evet.
Peki Alican söz dinliyor. Sabit aralıklarla gideceğini söylüyor ve çiziyor tekrar. Buraya sıfır metre dedi. Buraya da kırk metre dedi. Ama bunların hepsini unuttum dedi. Bulabilir miyiz Erkan Hocam?
Bulabiliriz bu sefer. Nasıl bulacağız? En alçak yeri sıfır metre, en yüksek yeri kırk metre olduğuna göre arada kaç izohips çizgisi var ona bakacağım ve onu böleceğim.
Peki bakalım kaç tane boşluğumuz var? bir, iki, üç, dört tane boşluğumuz var mı?
Evet.
Yükselti farkı kırk olduğuna göre dörde böler isek bakalım sağlamasını yapalım.
on buluruz.
sıfır, on, yirmi, otuz, kırk. Oldu mu?
Oldu.
O zaman ardışık iki izohips arasındaki yükselti farkı. Bunun halk arasındaki ismi eküdistans. Haritanın tamamında aynıdır.
Az önce Suudi Arabistan demiştim, vazgeçtim. Siz herhalde İskandinavsınız abi.
Neden abi?
Sizin halk öyle konuşuyor mu bilmiyorum ama bizim halk böyle konuşmaz.
<laughs> Hadi öyle olsun bakalım. Devam edelim o zaman. Buraya bir izohips haritası çizeceğim Erkan hocam.
Tamam.
Burası on olsun, burası yirmi olsun. Erkan hocam şu iki nokta arasında yükselti farkı kaç?
on.
Peki şu iki nokta arasında yükselti farkı kaç?
Yine on.
Zaten eküdistans hep aynı olmak zorunda mıydı?
Evet.
Peki sormazlar mı Erkan hocam adama? Bunlar niye birbirine bu kadar yakın da bunlar bu kadar uzak?
Hemen söyleyelim. İzohips çizgilerinin birbirine yaklaştığı yerlerde eğim artıyor ama izohips çizgilerinin birbirinden bayağı uzaklaştığı yerde ise eğim azalıyor idi.
Şekilleştirelim mi bunu?
Olur.
Mesela buraya bir tane tepe, dağ değil Erkan hocam, tepe çiziyorum.
Allah razı olsun.
Sence bu tepenin X ve Y yamacından hangi tarafında eğim daha fazla?
Y yamacında daha fazla.
Peki bir izohips çizelim mi?
Olur.
on metre, on metre, on metre, on metre. Bunları ne yapıyorduk?
Birleştiriyorduk.
Birleştirdik. Bir de dağın arka tarafını alıyor muyduk?
Bir de tepenin arka tarafını alıyorduk.
Evet, bir de tepenin arka tarafını alıyorduk. yirmi metre, yirmi metre birleştirdik. Tepenin arka tarafını da alıyor muyduk?
Evet.
Peki biz bunu birleştirdiğimizde, kafasına bastığımızda halkalarımız iç içe geçecek midir Erkan hocam?
Evet.
Peki iç içe geçerse şöyle bir şekil oluşacak mıdır?
Yanlış çizdin.
Yanlış çizdim. Niye? Yakın olan yer bu taraf mıydı?
Evet.
O zaman şöyle bir şekil mi oluşacak Erkan hocam?
Aynen öyle.
O zaman izohipslerin birbirine yaklaştığı yerde, yani buralarda eğim, uzaklaştığı yerlerde eğim az diyeceğiz.
Fazla. Az.
Devam edelim o zaman. Şimdi izohips haritasında profil çıkartmaktan bahsedeceğiz. Yani yandan bakış. Biz izohips çizerken nereden bakıyorduk Erkan hocam?
Tepeden.
Şimdi ise elimizde bir izohips olacak. Bunun yandan nasıl görüldüğünü anlamaya çalışacağız arkadaşlarımızla. Öncelikle Erkan hocam bize bir A B doğrusu vermiş. Bunun profilini bizden istiyor. Ne yapacağız? İlk adımımız bize verilen izohips ile doğrunun çakıştığı yerleri belirleyeceğiz. Burada çakışma var mı?
Var.
Çakışma, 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 çakışma.
Var.
Doğru mu? Başka var mı?
Doğrudur. Var.
Bu tarafta da devam ediyor. Çakışmaları tek tek belirledik. Olayın önce bilimsel boyutunu anlatıyoruz. Birazdan pratiğini öğreteceğiz öğrencilerimize. İkinci adımımız iki tane eksen çizmek.
Dik çizdiğimiz eksene yükselti aralıklarını yazacağız. sıfır, yüz, iki yüz, üç yüz dediğine göre sıfır, yüz, iki yüz, üç yüz diye yazdık. Sonraki adım buranın değil, şu aranın değil. Belirlediğimiz nokta neresi ise oranın yüksekliğini grafiğimizde yerine getireceğiz. Buranın yüksekliği Erkan Hocam?
sıfır metre.
O zaman sıfır metreye doğru getirdim. Bıraktım. Noktayı koydum. Buranın yüksekliği
yüz metre.
yüz metre bıraktım. Yüksekliği,
iki yüz metre.
yüksekliği, yüksekliği.
üç yüz metre. dört yüz metre.
Devam ediyoruz. Burası dört yüz,
dört yüz metre. üç yüz.
üç yüz, sonra iki yüz, sonra yüz ve sıfır.
iki yüz. yüz ve sıfır.
Son adımımız belirlediğimiz şu noktaları alıp birleştirmek. Demek ki bu izohipsimiz böyle bir tepeyi gösteriyormuş Erkan Hocam.
Evet.
Evet. O zaman bu bilimsel boyutu. Peki pratik olarak bu işi nasıl yapacağız? Yan tarafta bir izohips haritası daha belirledik. Ne yapmış buraya? sıfır demiş, yirmi demiş. O zaman bu ara kaçtır Erkan Hocam?
on metredir.
on metredir. Peki devam edelim. Burası sıfır ise burası kaç?
Orası da on metre.
O zaman buradan şu sonucu çıkartabilir miyiz? Bu iki izohips birbirini çevreliyor mu yoksa birbirinden bağımsız mı?
Birbirinden bağımsız ama birbirine komşu.
O zaman birbirini çevrelemeyen komşu iki izohipsin yüksekliği.
Aynıdır.
Peki Erkan Hocam, bu belirlediği izohipsin profilini tahmin etmeye çalışalım öğrendiğimiz özelliklerle.
Tamam.
Bunun profili böyle bir şey olabilir mi?
Hayır.
Neden olamaz?
Çünkü burada iki tane tepe var. Bize gösterdiğiniz, çizdiğiniz şekilde ise bir tane tepe var.
Yani diyorsun bir halka grubu varsa burada bir tepe olacak mıydı?
Evet.
O zaman burada bir halka grubu varsa bir tepe, bir halka grubu varsa başka bir tepe. O zaman iki tane tepe olacak.
Evet.
Olabilir mi Erkan Hocam?
İki tepe çizdiniz ama yine olamaz. Çünkü bir tepenin yükseltisi diğer tepeye göre fazla olacak.
Bakalım mı?
Bakalım.
sıfır, on, yirmi, otuz, kırk, elli, o altmış, yetmiş metre.
otuz.
Buna bakalım.
Evet.
sıfır, on, yirmi, otuz metre. Demek ki iki tane tepe olacak. Buradaki tepe neredeyse bu tepenin iki katı kadar mı olacak?
Doğrudur.
Çizelim o zaman onu. Acaba Erkan Hocam böyle bir şey olabilir mi?
Olabilir.
Olamaz Erkan Hocam.
Neden?
Bu sefer de eğim konusuna bakacağız. Bu tepenin iki tarafında da eğim aynı mı?
Hayır.
İzohipslerin birbirine yaklaştığı yerde eğim, uzaklaştığı yerde.
Fazladır. Eğim azdır.
Peki bu tepenin sağ tarafında mı sence eğim daha fazla, sol tarafında mı?
Sağ tarafında daha fazla.
O zaman bizim bu şeklimiz iki tane tepe olacak mı abi?
Evet.
Ama bu tepenin sol tarafında eğim fazla, Sağ tarafında eğim.
Az.
Bu tepe bunun yarısı kadar olacak ama sol tarafında eğim, sağ tarafında eğim O zaman onu da devam ettirip çizelim mi abicim?
Az olacak. Fazla olacak.
Şöyle bir şekil olacak mıdır?
Evet.
Öğrencilerimiz profil çıkartmada çok korkuyorlar. Korkmasınlar. Yapmaları gereken şey şu. Öncelikle tepe midir değil midir? Hangi yeryüzü şeklini gösteriyor buna bakacaklar. Bulamadılar mı? O zaman yapacakları şey başladığı yerin yüksekliğine bakmak. Bittiği yerin yüksekliğine bakmak. En yüksek noktasına bakmak. Bunlara bakarlar ise zaten profil çıkartmak için oturup böyle noktalarla uğraşmak zorunda değiller. Peki arkadaşlar, bir sonraki videomuzda izohipslerde yer şekillerini nasıl gösterebileceğimizden bahsedeceğiz. Kendinize iyi bakın.
Videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.